Merhaba, ben Murat. Bugün bilgisayar grafik programlama dersinin birinci ödevinin ikinci konusunu yapmaya çalışacağız. Birinci ödevin ikinci konusu diyor ki ekrana bir çöp adam çizdirilip bacakları hareket edecek bir biçimde çöp adam ekranda hareket edecek ve ekranın sonuna geldiği zaman duracak. Kodumuza geçelim. Kodumuz böyle. Arm, body, body piece, head, leg, main, scene frame, scene panel diye sınıflarımız var. Koda geçmeden önce kodumuzu bir çalıştıralım. Çöp adam yürüyüp buraya değdiği zaman duruyor. Şimdi kodlara geçersek ilk başta bir main metodumuz var. Bu main metodu sadece frame objemizi oluşturmamız için kullandık. JFrame'imize geçersek çizimleri tabi yaptırmak için bir JFrame, JFrame'in içinde de JPanel lazım. Çizimleri bu JPanel'in içinde yapıyoruz. İlk önce bir JFrame oluşturduk. Çerçeve. Bu çerçevenin içine bir JPanel ekledik. Ve altta da bu eklenen JPanel'in boyutuna göre bu kendisini boyutlandırdı JFrame pack metoduyla. Altta bir set title diye komutumuz var, metodumuz var. Bu JFrame'imizin ismini ayarladık. Burada da her zamanki işlemleri yaptırdık. Çarpıya basınca arka planda kapanması. Burada ekranı ortalaması için bu metodu kullandık. Şurada boyutlanabilirliği kapattık ve görünürlüğü açtık. JPanel'e geçersek JPanel'de de boyutunu ve yüksekliğini burada belirledik. Bir tane timer'ımız var. Bu görüntüyü oluşturmak için tekrar tekrar çalıştırmak için repaint'i burada Action Performed'dan repaint ederek tekrar tekrar bu paint component'i çalıştırıyoruz. Paint component'i bu JPanel'i burada ilerlemeden önce şunlara da bakalım. Tabi timer'ın initial delay var. Başlangıç gecikmesi ve ne kadar zaman aralığında çalışacağını burada belirtiyoruz. Burada ise vücudumuzun parçalarını tek tek bir obje sınıf yardımıyla objeye dönüştürüp çizdirmek için bu referans tutucular oluşturmuşuz. Hemen bu sınıflara bakarsak head sınıfımız, body sınıfımız, arm ve leg sınıfımızın extend ettiğimiz Bir sınıfımız var. O da bu sınıftan kalıtım alıyoruz. Bu sınıf ne yapıyor? İşte x1, y1, x2, y2 kafanın yarı çapını, yani bütün boyutlandırmayı bu kafanın yarı çapına göre yaptık. Altta velocity'miz var. Bu da vücudun ne kadar hızlı hareket edeceğini bütün parçaların buna göre yapıyoruz. Color var. Her vücudun parçasını istediğimiz renge yapabilmek için böyle bir değişkenimiz var. Bu body fit'in de yapıcı metodu var. Yapıcı metotta objemizin yapıcı metottan gelen veri dataları objemize yerleştiriyoruz burada. Burada her parçanın kendisini çizdirmesi diye bir davranışı var. Ve ayrıyetten de böyle bir render işlemi, hepsinde kendini render etme işlemi de var. Kod tekrar olmasın diye buraya yazdım. Ve head class'ına gelirsek, head class'ı o önceki body piece class'ından kalıtım aldık. Burada ise yine değerleri, oradan gelen değerleri kendi üst sınıfına atadı burada. Burada head'in bir tane davranışı var. O da kendini çizdirmesi. Burada ise kendini çizdiriyor. İşte genişliği kafasının yarıçapının iki katı olarak belirliyoruz. Zaten bu da çap oluyor. Body diye bir sınıfımız var. Bu body sınıfı ne yapıyor? Vücudu oluşturuyor. Bu body sınıfı da kafa nesnesinin objesinden gelen yarı çapa göre, objesinden demeyeyim mi? Kafanın yarı çapı kadar kendini boyutlandırıyor. Yani her şey kafaya bağlı. Kafaya göre konumlandırıyor kendini. Tabi bu da kendini çizdirme davranışı var. Arm'a gelirsek, arm burada kollarımızı burada oluşturuyoruz. Bu sınıftan oluşturuyoruz. Burada yine üst sınıfa verileri gönderiyoruz. Burada dikkat edilmesi gereken ne? Burada önemli olan dereceye göre kendini ayarlaması. Belli bir derece veriyoruz kollara. Bu da üst sınıfa o dereceye göre kendini konumlandırıyor.
Altta derecemiz var yine, bu sınıfa ait verileri, yapıcı metottan gelen verileri o objenin değişkenlerine veriyoruz. Bunun bir davranışı var. Kendini update etmesi neye göre? Dereceye göre kendini update etmesi lazım. Neyi? X1, x2'yi burada dereceyi verdiğimizde kendine göre burada update ediyor kol. Ve yine aynı şekilde y, X ve Y kendini update ediyor. Diğer bir davranışı move. Bu kolun kendini hareket ettirmesi bir davranış. Bu davranışın içinde iki davranışı da burada kullanmışız. Ve draw diye bir tane daha davranış var. Burada kendini çizdiriyor. Leg'e geçersek leg arm'a çok benzer. Hatta aynısı diyebiliriz. O da kendini update ediyor x'ini ve y'sini dereceye göre ve kendisini çizdiriyor. Burada super move demişiz. Yani kod tekrar olmasın diye bir üstten move komutunu burada kullanmışız. Yani üst sınıftan aldığımız buradaki move değerleri, yani kendini çalıştırıp, yani hareket ettirip sonra buradan update ve update x ve y'yi metotlarını da bu çalıştırmışız. Yani dereceye göre kendini güncelliyor. Yine bu bacakların leg sınıfı bacakların kendisini çizdirmesi için bir davranışı var. Bu da bacağın uzunluğuyla alakalı. Burada çizdirmişiz. Şimdi J panel'e gelirsek çizim metotları orada ama çizimleri burada yaptırıyoruz J panelde. Bu da Scene sınıfım, Scene panel sınıfından yaptırıyoruz. Referans tutucuları oluşturuyoruz dedik. Burada kafanın yarıçapı var. Burada Human X ve Human Y demişiz. O yani bu karakterin konumunu buradan ayarlıyoruz. Ve Scene Panel'ın yapıcı metoduna gelirsek timer'ı başlatıyor. Timer. Gerekli değerleri veriyoruz burada. Başlangıç iniş Scene Panel'da da arka plan ile boyutunu veriyoruz. Arka plan renk ve boyutunu. New Human'da işte burada New Human'a gelirsek burada referans tutucularımız içine objeyi atıyoruz.
İşte burada parametrelerini verip kafa, body, iki kol, iki bacağı burada oluşturuyoruz objeyi. Check collision var. Check collision'a da sadece çalıştırayım. Çarpışma kontrolünü burada yapıyoruz. Yani kafasının şu uç kısmı ile ellerinin uçları ve ayaklarının uçları çarparsa burada çarpıp durduruyor timer'ı. Timer stop demişiz. Tabi bunu ilk çalıştırdığımızda bu JPanel'i Paint Component'te kendini tetikliyor tabi. Üst arka planı tekrar ayarlıyor. Çizim metodunu ayarlıyor. Çizim metodu da burada. Ne yapıyor? Bütün vücudun parçalarını çizdiriyor. Sonra tüm vücudun parçalarını hareket ettiriyor ve kontrol ediyor. O en sağ köşeye çarpmış mı çarpmış mı diye. Tabi burada da timer'ımız var. Önceden söylemiştim. Repaint ederek tekrar bu Paint Component'i çalıştırıyor. Bu sayede hareket eden görüntüyü elde etmiş oluyoruz.